Lan aynı ama. Sen de abartma lan.
Var var, çok emoji var bende.
Garibana bak ya. Mert gelsene buraya. Salağın biri burada bana emoji çekiyor.
Bu mu sana emoji çekiyor? Sen miydin lan huzura emoji çeken?
Kim lan onlar Ozi'ne meydan okuyor? Parçala lan Ozi.
Kıza emoji çekmek kolay lan gariban.
Sapla lan Ozi.
Ozi saplar.
Hesaba kim girdi gene?
Ozi sapla Ozi. Hadi Ozi. Ozi sapla bunu.
Gevşek meşgul kafamda too many cash gez dünya
Ozi, Ozi sapla Ozi.
Şarap kadehler gezmek.